Merhaba arkadaşlar, Oyun Galaxy'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle Yu-Gi-Oh! Pro oynayacağız. Minecraft haricinde <laughs> bu ikinci oyunumuz olacak arkadaşlar. Evet, burada gördüğünüz gibi multiplayer var, all mode var. Değişik değişik şeyler var arkadaşlar. Ama biz bugün all mode oynayacağız arkadaşlar. Burada değişik değişik oyun Oyun deckleri var arkadaşlar. Yami Yugi deck'e karşı oynayalım isterseniz. Şöyle. Start. Evet, biz başlıyoruz. Şöyle. Normal efektini hemen yapalım. Onu çağırdıktan sonra bunu çağırabiliriz. Spezial, evet. Ütopya'yı çağıralım arkadaşlar. Şöyle tak. Şunu iki tane kapalı koyalım ve şöyle bir tane daha kapalı koyalım. Evet. Olmadı bu. Tüh. Şöyle Ütopya'yı geri çağıralım. Evet. Kartımızı şöyle. Şunun efektini hemen aktifini yapayım arkadaşlar. Şöyle bir tane normal kart çağırayım. Şöyle. Saldıralım. Bununla da direkt saldıralım. Evet, şöyle bitirelim. Şimdi onda sıra. Evet, güzel bir oyun arkadaşlar. Yu-Gi-Oh! Pro. Şöyle normal tak. Şöyle direkt ilk önce şunları öldürelim. Ondan sonra öbür runde direkt saldıracağız. Eğer tabi monster oynamazsa. Evet. Bu ne yapıyor arkadaşlar? Oo. Şöyle okumam lazım hemen. Şunu çağıralım. Bir tane aktifin yapalım. Şöyle atıyoruz. Karşımızdaki. Şimdi direkt saldırabiliriz. Evet arkadaşlar, ilkini yendik. Şimdi isterseniz bir de Kaiba'ya karşı oynayalım.
Evet, şöyle. Bu sefer yine Ütopya'yı çağıralım. Ve bir tane kart kapalı koyalım. Şöyle. Evet. Direkt saldıralım şimdi. No. Evet. Ondan üç tane çağırabilirsin. Evet, onu uzaklaştırırsan ondan sonra direkt, evet, Ütopya'mızı öldürdü. Bu olmadı ve öbür kartımızı da çaldı. Bizim için çok kötü görünüyor. Evet. Bu olmadı. Direkt saldırıyor çünkü. iki bin yedi yüz puanımız kaldı. Evet, şöyle. Şöyle şunu yine Ütopya'ya çağırmam lazım. Ütopya. Hayır. Şöyle aktif yapalım hemen. Tak. Aktif. Şöyle. Evet. Şimdi direkt saldırıyoruz. Evet. Kapalı bir kart koydu. Şöyle biz bir tane normal dört yıldızlı bir monster çağıralım. Evet. Şöyle hangisini seçelim? Şunu alalım. Gaga Magia'yı alalım arkadaşlar. Ay.
Şöyle buna saldıralım. Bir sefer daha. Evet. Şöyle. Bu bir veya dört arası yıldızlı monsterlardan bir tanesini eline alabilirsin diyor. Şöyle alalım hemen. Şöyle bunu hemen koyalım ve hepsiyle bir direkt saldıralım. Şöyle. Evet. altı yüz puanı kaldı arkadaşlar. Ve kart koymadığın için bu dueli de yendik arkadaşlar. Şöyle bir tane hemen koyayım. Ga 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 go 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 Giant. Evet arkadaşlar şöyle ve direkt saldıralım. Evet, isterseniz bir tane daha oynayalım arkadaşlar. Şöyle Pegasus deck'ine karşı. Evet. Şöyle bir tane hemen çağırayım. Go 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 Giant'ı koyduk arkadaşlar ve olmadı bu. Öldürdü çünkü onu. Evet. Şöyle. Ve bir tane daha normal çağırıyoruz. Direkt saldıralım şimdi. Evet. Şöyle. Bir hata yaptım. Bunu çağırmayacaktım. Bunun efektini aktifini yapacaktım arkadaşlar. Ve yanlış oldu. Ama sorun değil. Önde gidiyoruz. Evet.
Şimdi Go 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 Golem'i çağırıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Ah, bu olmadı. Bir tane kart kapalı koyalım. Evet, şöyle bir sefer daha saldırıya geçelim. Aa, bu olmadı. Onun defansı bizim ata bizim atakımızdan daha güçlüydü arkadaşlar. Evet, güzel oldu. Bir tane daha Go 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 Golem geldi ama saldıramıyoruz çünkü bunu bu bunu aktifin yaptı diye arkadaşlar. Şöyle Ütopya'yı çağırabilir miyiz? Evet. Çok güzel. Şöyle hemen bir Ütopya'yı çağıralım. Şöyle bitirelim. Onda sıra. Evet. Şöyle şunu kapalı koyalım. Şunun efektini hemen aktive yapayım. Böyle. Saldıramıyoruz hala. Evet ama bu o bittikten sonra bize geri gelirse o zaman saldırabiliriz. Şöyle, bu güzel. Em, hangi kartı alalım? Şöyle. Ondan sonra iki kart oynayabiliriz. Şöyle hemen. Aa, hata yaptım. Evet'e basacaktım. Yanlış bastım. Her neyse. Şöyle. Ve bir daha saldıralım. Evet. altı yüz puanı kaldı. Şöyle. Yendik sanırım. Eğer şu iki karttan birisini aktif hale getirmezse yendik sanırız. Şöyle. Hayır. Bu olmaması. Olmadı bu. Tam yeniyoruz derken evet. Şöyle şunu kapalı koyalım. Ve bununla saldırmaya çalışalım. Evet, yendik. Şu anlık yendik. Evet, bu güzeldi. Evet, isterseniz burada bitirelim arkadaşlar. Ya da bir tane daha oynayalım.
Bir tane daha hemen oynayalım. Şöyle Dark World'a karşı oynayalım. Evet. Böyle. Hemen E efektini aktifini yapalım. Şöyle. Ve yine bu sefer Ütopya çağırmayalım arkadaşlar. Şöyle. Numara elliyi çağırdık arkadaşlar. Bir tane kart kapalı koyalım. Şöyle Go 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 Golem'i çağıralım arkadaşlar. Direkt saldıralım. Evet, direkt canına da saldıralım. Evet. Çok güzel. Evet, şimdi Gaga Mage. Hayır. Bu iyi olmadı işte. Şimdi o bize saldırabilir. Ve onu da yapıyor zaten. Bu olmadı. Şöyle. Bir tane kapalı kart koymam lazım. Şimdi iyi kart gelmesini beklememiz lazım arkadaşlar. Şöyle. Evet. Şunu aktif hale getirmem lazım. Evet, şu an iyi. Şöyle saldırabiliriz direkt. Arka kartlardan evet. Aa, ölmedi. Doğru. Ve bizim için çok kötü görünüyor. Şöyle. Şu kartı da kapalı koyalım. Evet. Şu anlık iyi kart gelmedi elime ve o kazandı sayılır. Evet. Evet. Yenildik. Maalesef yenildik. Güzel bir oyun. Diğerki bölümlerde devam edeceğiz. Belki online oynayabiliriz. Evet arkadaşlar, bu videoyu burada noktalayalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Play your cards right.